Yeni videodan hepinize merhaba. Biz kalktık. Aras'cığım bugün saat dokuzda kalktı. Ben dün e, uyur uyanık uyur uyanık saat iki üç gibi falan e, şey yaptım. E, iki üçe kadar durdum. Saat üçte sahurumuzu yaptık. E, sonra uyku tutmadı. Uyuyamadım. Saat beş, beş buçukta herhalde uyuduğumda. E, sonra da Aras'cığım saat dokuzda kalktı. Vallahi çok güzel dinlenmişim. E, sekiz değil de dokuzda kalkıverse şu çocuk hiçbir şey yok. Ama maalesef dün onda uyutmuştum. Tabii o saatte uyuyunca da haliyle dokuzda kalktı. Yani Aras'cığım on bir saat uyuyor. Her gün. Hiç fix yani, değişmiyor. E, ama ben de akşam onda uyutmak istemiyorum. Aras'cığımın gelişimi ve ileriki süreçte de daha e, mantıklı olan bir uyku saati olduğu için bu. dokuz daha mantıklı geliyor. on biraz geç geliyor bana. Tabii böyle e, bazı günler mecburen uyutmadığım oluyor. E, dün de Alptuğ'la çok güzel oynadılar. Kızlar sağ olsunlar pasta alıp geldiler. Zaten onu gösterdim size. Tabii hediyelerini de alıp gelmişler. Hem kıyafet hem oyuncak. Onları şimdi size göstereceğim. Şimdi hızlıca bir arkadaşlarımın getirdiği hediyeleri göstereyim. Aras'cığım bu arada tren oynuyor. Ee, ben de o trenle oynarken, oyalanırken hazır mutfaktaki işlerimi halledeyim dedim. İlk önce Alptuğ'un hediyesinden başlayayım. Aras'cığım sabırsızlanıyor çünkü şimdi bunu oynamak istiyor. Böyle örümcek adamlı bir e, şemsiye almış arkadaşım. Aras gerçekten çok sevdi bunu. Yağmur yağarsa biz bunu kullanacağız değil mi Aras?
Burada evde.
Göktuğ'un annesi de bu şekilde bir e, Aras'cığımın etkinlik sevdiğini bildikleri için böyle büyük bir etkinlik kitabı almış. Çok güzel gerçekten. Aras'cığım bayıldı. E, muhtemelen bunu oynamak ister yakın zamanda ama şu an e, yeni aldığım kitaplara başladık. O yüzden bunu şimdilik kenara ayıracağım. Çok güzel bir kitapmış. Teşekkür ederim. Kıyafetlere geleyim. Buralar süpürülecek bu arada. Ben yerlerini süpürdüm buranın. Gece saat on iki idi herhalde. Süpürge çok ses yapmadığı için e, yerlerini süpürdüm. Ama maalesef e, koltukları ellemedim. Aslında bu koltukları bir silmek de lazım. Büyük makineye bir çalıştırmak lazım. Trenlerin setini de buraya koydum. Bu ilk set. Bunu ablam aldı. E, bir tane daha set var. Onu şu an oturma odası olduğu için gösteremiyorum. O da şurada tam sığıyor yani. Onu da oraya koydum. Evet, trenin üstünde. Şimdi aldıkları kıyafetleri göstereyim. Birisi bu şekilde. İkili tişört. Şöyle bir set. Böyle de bir eşofman almış arkadaşım. Bunun da böyle tişörtlü şortlu bir set şeklinde almış arkadaşım. Bu da yine çok güzel. Ve son olarak bu da Alptuğ'un hediyesi. Bakar mısınız? Evet, Alptuğ sana ceket almış.
Abi.
Arkadaşım böyle bir Aras'cığıma ceket seçmiş. Ee, bunun bedenini tam almış. Dikkat et ama gözüne girer ama.
Ee, bunun bedeni tam şu an yirmi dört otuz altı. Dün denedik, tam oldu Aras'a. Artık ilkbaharda giydiririm yani yaza kadar giyer.
Anne anne
Evet öyle. Oldu.
oldu.
Bu da bu şekilde yine çok güzel bir ceket. Vallahi keselerine bereket. Teşekkür ederim. Düşünmeleri yeter. Ben bu sene doğum günü kutlamadım. Ee, yani şey olarak kutlamadım. Böyle hani herkes gelsin hediye alsın. Asla o modda değildim. Çünkü diyorum ya her sene her sene kutlamak da artık şey gibi geliyor. Ama bu sene bambaşka bir doğum günü kutlaması oldu. Elin acıdı değil mi? Çünkü dikkatli ol dedim ben sana. Sıkışır elin. Ama çok da güzel oldu. Yani e, halasıyla ayrı kutladık. Kayınvalidem ve annemlerle, ablamlarla ayrı kutladık. Ailecek ayrı kutladık. Arkadaşlarımla ayrı kutladık. Yani diyorum ya dört yaş gümbür gümbür, bomba bomba yani çok güzel geçiyor. Şimdilik e, söyleyeceklerim bu kadar. Kızlara da teşekkür ediyorum. Keselerine bereket, zevklerine, emeklerine sağlık. Gidip düşünmüş almışlar. Bu bile yeter. Gece buraları böyle bıraktım, hiç dokunmadım. Ee, Zeynep'e ve Göktuğ'a <clears throat> yer yatağı yaptım. Şu sarıyı Göktuğ için koydum. E, bu da Aras'ın odasında yerdeydi. Zeynep de kalkıp düşmesin diye yere yatırıyor arkadaşım. Onu da oraya yapmıştım ama maalesef e, Göktuğ uyumadı. Zeynep uyudu ama Göktuğ uyumayınca ben de e, Zeynep'in yorganı da buraya getirdim, koydum. Sabahtan beri burada tepişiyoruz Aras'cığımla. Böyle geçiyor günümüz. Bu da diğer tren setimiz. Verir misin? Şemsiye büyükken arabaya sığmaz. Şimdi sığar. Buralarda bu şekilde. Çocuk odasında hiçbir şey yok. Dağınıklık da yok. Buranın bir perdesini, camını açalım.
Anne, anne, anne de anne, anne tası
Aras'cığımın kahvaltısı hazır. Şimdi oturma odasında masasında onun kahvaltısını yaptıracağım. Sonra da günlük işlerime artık devam edebilirim. Evet, biz evden çıktık şimdi. Hava bugün güzel. Bir rüzgar var ama güzel yani. Aras'cığım oturuyor. Tablet oynuyor. Bundan sonra bu şekilde yapmaya karar verdim. Okul öncesi bir tablet verip en azından o şekilde durmasını sağlayacağım. Hadi bakalım şimdi gidiyoruz. Saat on iki yirmi bir. Aras okula bırakalım. Oradan sonra ben bir yürüyüş yapmak istiyorum. Hava da çok güzel, böyle yürüyüş havası tam. Yürüyeyim, ondan sonra eve gelirim. Çok da böyle kendimi yormadan güzel, sakin bir vakit geçirmek istiyorum. Bir markete denk geldim.
Orada da gazete gördüm. Hemen durdum. Arabada şeyim vardı. Kalemim vardı zaten. Dedim ki hadi bugün bir e, gazete alayım. Bugün günlerden yirmi sekiz Mart Perşembe. Şimdi e, videoların gidişatı ile ilgili belki diyorsunuzdur işte kaç gün geriden gidiyor falan diye ama e, şimdi bu yirmi sekizindeki şeyi muhtemelen siz cumartesi günü izleyeceksiniz. E, iki günlük bir boşluk oluyor arada. Ben geriden gittiğim zaman videoları düzenleyip yüklemek daha rahat oluyor. Bu yüzden de hep bu şekilde yapıyorum artık. Şöyle Hürriyet'in gazetesini aldım. Tabii ki bulmaca için aldım şu kelebek. Bunun da bulmacası burada.
Herkese başkasına, garip oyunlarına, gamsız hayat, herkese başka kural. Sana ben ezelden yandım, bir çığır ele da bu yerde durma.
Nereye geldim? Afyon'daki en sevdiğim yürüyüş yoluna. Tabii ki bizim evin oraya geldim. Ee, buralar görebilseydiniz keşke şimdi eski halini. Fotoğraflardan ekleyeyim ben. İnanılmaz güzel bir yer. Ve çok huzur veriyor insana. Çok seviyorum. Kafam mı dağılsın istiyorum? Moralim mi bozuk? Çok mu mutluyum? Ya da spor mu yapmak istiyorum? Ya da hiçbir şey istemiyorum. Sadece yürüyüş istiyorum. O zaman işte burası benim için en uygun yer oluyor. Bilmiyorum. Bir gün gelir de buralardan gidersem e, inşallah böyle bir yol olur. Böyle bir yer olur da orada yine böyle bütün derdimi, kederimi, sıkıntımı, stresimi, mutluluğumu atabileceğim bir yer olur ve giderim diye düşünüyorum ama bilmiyorum tabii. Nasip. Şimdi biraz yürüyeyim. Ondan sonra geri dönüş yoluna geçeceğim. Siz yürüyüş yapmayı seviyor musunuz? Vallahi ben e, bazen çok seviyorum. Bazen de çok yorucu geliyor. Canı istemesi lazım. İnsanın her şeyin canı isteyecek önce. Ondan sonra yapıyor. Vallahi bugün hava çok güzel. Yazdan kalma gibi gün gibi yani. Sanki ilkbahara bugün giriyoruz gibi. Aras'ın okulundan dönüşte bir tane şey var. Böyle park gibi, Atatürk büstü falan var orada. Ee, ama uzak geldi orası. Çiçekler çok güzeldi. Ağaçların hepsi çiçek açmıştı. Ee, trafikteyken çok fazla çekmiyorum. Sadece bir şarkı hemen böyle bir on saniyelik.
Nasıl huzurlu burada böyle oturmak gerçekten. Vallahi çok keyif aldım. Eskiden ben e, şey yapardım. Bulmaca çözmeyi çok severdim. Babam da bana her gün aldığı e, gazetelerin, böyle bütün gazeteleri alırdı. O gazetelerin şeylerini, bulmacalarını biriktirip bana verirdi. Sürekli bulmaca çözerdim. Yaz tatillerine falan. O yüzden çok seviyorum. Yani o günlerden beri de çok sevdiğim bir şey bulmaca. Şimdi birazcık daha burada keyif yapayım. Sonra eve gideceğim. Evet, eve geldim. Hava çok güzel. Hala daha çok güzel. Tabii biraz mayıştım. Böyle temiz havanın vermiş olduğu şey de biraz mayıştırdı beni. Ee, şimdi oradan gelirken markete uğradım. Tarım Kredi'nin marketi var orada. A yüz birin aktüel günüydü. Bugün oraya uğradım. Migros'a uğradım. Ee, tavuklarda saat e, ikiye kadar yüzde yirmi beş indirim vardı ama hiç bırakmamışlar. Tavuk kalmamış yani. Sonra e, biraz daha dolaştım. Ondan sonra da Tarım Kredi'nin marketine gittim. İhtiyaçlar vardı bir iki, onları aldım. Şöyle karadutlu limonata gördüm. Bunu aldım. Sahurda her gün çemen e, değil de kahvaltılık soslar oluyor. Onlardan yiyoruz. E, her seferinde de eşimle böyle içimizden geçiriyoruz. Labne peyniri olsaydı da üzerine sürseydik diye. Ben de öyle olunca böyle büyük labne peynirlerden aldım. Çünkü daha Ramazan devam ediyor sonuçta. Şöyle Peros'un yumuşatıcısı vardı. Onu aldım. Kırmızısını. Bu arada ben fiyatları yanlış hatırlamışım. Ee, bunun şu olanı, bu, bu boyutta olanı zaten otuz beş kırk liraymış. <laughs> Ama e, büyük olanları doksan liraymış. Yanlış hatırlamışım. Önemli değil. Sonuçta hem uygun fiyatlı hem çok güzel kokan bir yumuşatıcı. Şu da e, yine Tarım Kredi'nin sütlü fındık kreması. Bunu da çok canım istedi. Yani e, ben normalde böyle çok tatlıcı değilimdir. İşte reçel olsun, bal olsun, çikolata, asla öyle şeyleri sevmem kahvaltıda yemeği. Ama bu e, çok güzel. <laughs> O yüzden bundan aldım. Şöyle Elit'in kendine ait yine oranın yağ çözünü aldım. Normalde ben şeyinkini alıyorum, File Market'inkini alıyorum ama e, File Market uzak geliyor. Aslında Arasçığımı babası okuldan aldıktan sonra File Market'e gidiyorlar arada. E, bana da soruyorlar bir ihtiyaç var mı diye ama hep aklımdan çıkıyor. Hazır orada görmüşken şöyle yağ çöz aldım. E, bu vazgeçemediğim mister Oxy. E, maalesef Sleepy'den o istediğim eski performansı alamadım ya da bunu gördükten sonra beğenmedim, bilmiyorum. Buna geri döneyim dedim. Sleepy bittikten sonra bundan açacağım yani.
Son olarak bir de muz aldım ama muzlar çok dayanacak gibi durmuyor. Gerçi zaten Aras'cığım her gün bir muz yediği için sıkıntı değil. Şöyle muz aldım. Toplam bütün alışverişim üç yüz lira tuttu. Aslında kıyma da almak istiyordum. Ama oranın kıymaları donmuş bir şekilde duruyor dolapta. O yüzden almak istemedim. E, bugün menümüzde ne var diyeceksiniz. Şimdi dün e, sahurda biz şey yedik. Menemen yedik. Benim domates soslarım var yazdan hazırladığım. Geçen sene yazdan hazırladığım. E, onlar kalmıştı. Onlardan dedim menemen yapayım. Yarısını kullandım ama yarısı kaldı. E, ben de listeme baktım. Listemi de bu arada hemen çıkarayım. Listemde de domates çorbasının olduğu kısımda şurada haydari ve kuru dolma var. E, haydari yapar mıyım bilmiyorum. E, yani haydari yerine belki yoğurtlu bir şey yapabilirim. Cacık olabilir. E, yanına da bir salata yapabilirim diye düşündüm. Bugünkü menümü de şekillendirdim. Şimdi saatlerimiz bu arada iki buçuk oldu. Ben hemen bir su kaynatacağım ve pirinç ıslatacağım. E, dolma için şimdiden hazırlığımı yapayım. Yani en azından e, dolmalarım doldurulmuş bir şekilde durursa benim için daha rahat olur. Biraz da mayıştığım için dedim ki ev işlerini hemen böyle bir işleri yoluna koyup birazcık yatayım uzanayım dedim. Dün e, eve gelir gelmez dinlenmiştim bir iki saat. Şimdi de e, işlerimi bitirdikten sonra dinlenmeyi tercih ediyorum. Bu şekilde alışverişim. Şimdi hemen bunları bir yerleştireyim. Ondan sonra artık ev işlerine başlamam gerekiyor. Ben az önce canlı yayın yaptım. Oradayken de bu şeyi almıştım. Bunu göstermedim size, göstereyim. Şöyle görümcem bana hediye almış gelirken. Böyle Hermione Granger. Kocam da dedi ki hadi boyayalım. Hı?
Evet.
Şimdi pelerinini o boyadı. Saçlarını da ben boyayacağım.
Ama çok zor.
Şöyle içinden boyalar çıktı. altı tane. Biraz da su koydum. Suyla karıştırıp buraya sürüyor. Anne sana ne olmuş kız? Çok güzel oluyor aşkım.
Hı.
Sırada ne var? Dolma var. Şöyle üç tane soğan. Küçük boy oldukları için üç tane tercih ettim. Bir de aldığım soğanlar kötü çıktı ya. Ben bunları pazartesi günü aldım. Ne ara böyle oldular bilmiyorum. Burada da patlıcanlarım var. Çıkarttım ama henüz daha tam hepsi erimediler. Alt tarafta eriyenler var. Şimdi ben içimi hazırlayana kadar biraz dışarıda dursun bu da. Bir de domates çorbası yapacağım. Zaten tatlım dünden vardı. Ee, yanına bilmiyorum haydari yazmışım ama haydari değil de böyle e, cacık tarzı bir şey olabilir. Daha güzel olur diye düşündüm. Cacık yapacağım büyük ihtimalle. Bir de normal salata yapmayı düşünüyorum. O şekilde bugünkü menümüz de böyle olacak. Evet, şimdi içim hazırlama bölümüne geçtim. Soğanlarımı robottan çekeceğim. Rendelemek istemiyorum. Şu an gözlerim yansın istemiyorum.
Şimdi bile yandı gözüm. Bol zeytinyağı koyuyorum. Sarmanın, dolmanın olmazsa olmazı zeytinyağı gerçekten. Bayağı koydum. Bakarız duruma göre yine. Böyle dolu dolu iki kaşık salça. Olmazsa olmazı tabii ki nar ekşisi. Sonradan da koyulabilir tabii. Ve baharat olarak da tuz, bol nane ve karabiber koyuyorum. Ve karıştırıyorum. Siz nasıl hazırlıyorsunuz içinizi? Vallahi ben hep bu şekilde yapıyorum. Çok lezzetli bir harç oluyor. Boyamadan biraz yaptım ben de bu arada ama iş beklemez. Mecbur işi yapmam lazım önce. Bugün çok iş havamda değilim. İçini güzel elimle dolduracağım. Şey, kaşıkla zor oluyor çünkü bu. Doldurduktan sonra şöyle yassı yapıyorum. Bakın şöyle yandan bakın. Böyle duracak. İkindi ezanları okunuyor bu arada. Allah kabul etsin. Orucunuzu, namazınızı inşallah. Eskiden ben çok yapıyordum kuru dolma. Kuru biber patlıcan alıyordum. Patlıcan kurusu, biber kurusu pazarda. Ama şimdi fiyatları uçmuş durumda. O yüzden eskisi kadar çok yapmadığım için de hiç videolarımda görmemişsinizdir yani. İlk defa yapıyorum sanabilirsiniz. Bunu normalde daha yassı yapıyorlar bu arada. Bu kadar içini doldurmuyorlar biliyorum. Ama e, ben böyle yapıyorum. Çok güzel bir açıklama oldu değil mi? Ben bunu bitireyim. Ondan sonra yine geleyim karşınıza. Bir türlü bitmek bilmeyecek çünkü bu gidişle. Sizi de sıkmayayım çok. Evet, maalesef tencerem küçük geldi. O yüzden ben de aktarıyorum şu anda. Birbirinin üstüne bindire bindire diziyorum bunları. Bu anca olacakmış. Ben niye bu tencereyi seçtim ki onu anlamadım.
Uf, çok özlemiştim. Uzun zamandır yemedik dolma. Siz kuru dolmayı nasıl yapıyorsunuz? Aşağıya yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Belki ben e, yanlış yapıyorumdur ya da daha güzel bir tarifiniz vardır. Yorumlara açığım tabii ki. Bakar mısınız? Hazır. Evet, yine bir tarifle karşınızdayım. Hep de böyle tarif veriyor gibi oluyor ama Ramazan mübarek gün insan yemek yapıyor yani illaki. Yemek olmadan olmuyor. Şimdi ben buraya domates çorbası için hazırlıklara başladım. Şöyle tereyağı ve sıvı yağ karışımına un ekledim bir kaşık kadar. Güzelce kavurdum. İçine şimdi bir yemek kaşığı kadar şey koydum, salça. Bunu da karıştıracağım. Domates sosumu koydum. Güzelce karıştırıyorum önce. Suyunu en son koyacağım. Bu kadar kolay bir çorba ama çok lezzetli oluyor. Sonra da buna koyacağım azar azar. Birden koyunca topak oluyor. Güzelce karıştırıp içine şimdi arpa şehriye koyuyorum. Herkes koymuyor ama ben seviyorum arpa şehriyeli, o yüzden şehriyeli domates çorbası yapmış oldum. Çok şükür bugünkü yemeklerim de hazır.
Şimdilik bu şekilde oldu. Kıyafeti, montu ve ayakkabıları, çorapları hazır. Üst tarafında artık sonra yapacağım ama çok güzel oldu. Aras'cığıma söz vermiştim yağmur yağdıracağım diye. Şimdi geliyorlar. Şuna su doldurdum. Şemsiyeyi de aldım. Zaten biraz hafif atıştırıyor da. Gelsin bakalım da bir yağmur yapalım oğlumuza. Bak! Gördün mü? Aras!
Islanmasın arası.
Islanmazsın anneciğim.
Şemsiye var ki ıslanmasın. Onun için şemsiye var.
Gördün mü? Hiç ıslanmıyoruz.
Oyu.
Aras. Bunun adı ne biliyor musun?
Seya.
Slime.
Seyan.
Aras'cığım slime izlemişti videoda.
Pupattı. Bak pupat. Bak pupattı.
Babasıyla okuldan sonra slime aldılar.
Vallahi biz slime alacak döneme geldik mi ya Rabbim ya.
<laughs>
O levele geldik mi ya?
En sevmediğim şey. Evet, ezan okunuyor. Çorbamız, güllacımız ve dolmamız hazır. Bize afiyet olsun. Hiçbir şey de yapmadım ama sanırım böyle miskinlik de şey yapmıyor, fayda etmiyor yani. O da biraz kötü. Aras'cığımla ödev saatindeyiz. Bulaşıkları yıkadım. Bayağı bir toparlanma oldu. Çünkü ma- makinedekiler temizdi. Kirleri yerleştirdim, tek tek yıkadım falan derken bir baktım saat sekiz buçuk olmuş bile. Hemen Aras'ın muzunu ve çileğini doğradım. Onları verdim. O onları yedikten sonra saat dokuza gelmek üzereydi. Sonra da dedim ki Aras'cığım hadi kalk ödevini yapalım. Ödev vermiş öğretmen. Onu yapıyoruz şimdi. Ondan sonra da Aras'ı uyutacağım. Saat dokuz bu arada. Büyük ihtimalle dokuz çeyrek, dokuz buçuk en geç uyumuş olur Aras. Değil mi Aras'cığım? Bay bay yapar mısın?
Evet. Bye bye.
Arası uyuturken uyuyakalmışım. İlk defa böyle oldu. Saat on bir buçuk. Yani yaklaşık iki saat uyumuşum. Şimdi ben sahura kadar yatacağım. O yüzden dedim ki videoyu burada sonlandırayım. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Yeni videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.